Kendi haklarını bilmeyen bir kadın kendi emeğinin farkını da varmaz. Kendi emeğinin karşılığını almasını da bilmez.
Binê na qulke de ma çi dîyê, çi nêdîyê. Ti.
Poşt poşta jün senê. Vaze bêrê têlewe, vaze bêrê ma kî mücadele bikeme, ma kî yanî haqa ho ma kî qesey keme, ma kî nîya bikeme, ma kî çi qese ke yanî kotê ma, ma kî aya bikeme.
Rindîye, haştîye, rindîye wazeme.
Ma hastîye wazeme, ma rindîne wazeme. Ama dirensinler.
Kadınlar öncelikle bilinçlenmeli. Bilinçlendikten sonra kendi emeğine sahip çıkmalı. Kadınlar bilinçlenince kendi emeğini görür, kendi emeğine sahip çıkar, kendi emeğiyle kendini var eder. Kadın önce bilinçlenmeli, sonra kendini keşfetmeli, sonra hayatta yol almalı.
Dünya Emekçi Kadınlar Günü biz kadınlar için çok değerlidir, çok kıymetlidir. Bütün kadınlarımız çok güçlüdür gerçekten. Bütün kadınlarımız tabii ki iyi düşündüğü zaman pratiğe her şeyi dökebilirler. Yani bizim önemli olan bizim düşünmemizdedir. Çünkü biz anayız, biz emekçiyiz, biz kadınız. Kadının ne kadar güçlü olduğunu ve ne kadar var eden, ne kadar çoğaltan, ne kadar büyütendir, onu bizler biliriz. Biz de isteriz ki biz kadınlar, bütün kadınlarımız ya el ele olalım, birlikte olalım. Biz kadınlar birbirine yan yana olduktan sonra biz gerçekten yani yaşamı çok güzelleştiririz. Biz kadınlar gerçekten her yerde varız, her yerde üretiyoruz, her yerde çoğaltıyoruz ve hiçbir şekilde kimseye boyun eğmiyoruz ve her zaman dimdik, dimdik ayaktayız ve bunu bütün kadınlarımız da başaracak. Biz bütün kadınlar başaracağız. El ele olduktan sonra biz her şeyi başarırız. Yeter ki birlikte olalım.
Üreten kadın, doğuran kadın ama sömürülen kadın, şiddet gören kadın. Kadınların elinin değdiği her şey zaten çok güzel olur. Bu çevremizdeki, hayatımızdaki her şey için geçerli. Kadın gücü, dayanışması, birleşmesiyle savaşlar son bulabilir, zulümler son bulabilir. Daha doğrusu şiddet ortadan kalkabilir. Kadının gücüyle, kadının dayanışmasıyla, kadının el ele vermesiyle.
İlk öncelik kadınlara şiddet olmasın. Güzel bir dünya istiyoruz bayanlar için. Mutluluk istiyoruz, huzur istiyoruz. Ama artık savaş mavaş bitsin istemiyoruz. Şiddet bitsin, savaş bitsin, kötülük bitsin.
Cinîk bazı têde pîya yenê jû ca de benê top, jû ca de vanê ma rindîye wazeme, ma nêkişîme, ma kî wertê toplum de roşîme, ma kî qesey bikeme. Yanî no nîyaro. Ama eke hen kerdî jû uza ro şî, jû uza ro vozda, jû uza ro a het şî, jû o het şî kî nêbeno îşte. Gereke jû raya toplum vê, jû raya pîya qesey bikerê, pîya vazê qesê ho jûn bijêro.
Ma ke hen nêkerdî ki cinîye ne ser se bikerî, jû dana horo, nîyadana ke roza bîn di tenî bîn kişayî. Jû aza ser nêra yê bîn aza kişayî berdê eşt owa. Cinî se bikerî? Ha? Nika ez van, cayê kişînê, zerrê mi zon nêda, zon dano. Ama nîyadana ke yê bîn kes wî nêkeno. Gerek têde vaze, butu vaze. Ya çêneke ra, cinîke ra. Onca camêrd tayê orte kuy vazê, cêncî kî tayê orte kuy vazê. Yanî vazê no nîya nêbeno. Pêro pîya yanî qesa jû bo. Tenya ve cinîk nêbeno. Ma her ca derîme, hama bextê sima der ke sima pêro pîya bêrê pêser. Pêro pîya qesey bikerê. Yanî qesey ho jû kerê.
Biz karşılık istiyoruz. Rindîye wazeme, rindî biyarê zuvînî, poşt zuvîn de, arxe zuvîn de, destek zuvîn de. Cinî bêrê pêser, rindek qesê ho zu kerê, qesey bikerê, butu têdima şêrê. Kes qarsê keş nêbo. Jê wawo vinderê, jê birawo vinderê, zuvîn ver de, ver pey de pê meverde, qulê ho pê meverde, jê wawo birawo vinderê.